Schleicher World Glasgow Ranger Hild.
Açık şu an.
Evet ARKENAYNLAR. Gördüğünüz gibi M T A serverındayız. Herkesin on numara bir şekilde bilgisayarlarını kaldırabileceği mükemmel bir serverdayız ARKENAYNLAR. Açıklama kısmında serverın I P'sini paylaşacağım. Burada şu anda bir sürü klan var. Mesela içlerinden NATO bizi davet etti. Biz de şu an e, Arkenine e, klanı olarak davete icabet ediyoruz. Şimdi bakın karşılama gayet güzel. Askerler var. Şimdi Enes benim kapımı açacak. Nasıl eğitmişim be? Nasıl eğitmişim be? Maşallah maşallah be. Ulan Enes. Şimdi iniyoruz araçtan. Evet. Direkt bizi karşılayan kim? Work. Onbaşı Work. Hemen bir selam atalım kendisine. Nasılsın asker?
Sol.
Tamam bak görüyorsunuz canavar gibiler maşallah maşallah maşallah. Şimdi hemen geçelim şeye doğru. Diğer askerlerle konuşalım. Bakalım burada kimler var bizi karşılayan. Oo, bunlara da hemen bir selam. Selam atalım bunlara da. Evet, selamımızı verdik. Onlar da selamını verdi. Şimdi devam ediyoruz. Evet bakalım. Oo, asıl karşılama ileride. Bak bak maşallah maşallah bak bak bak. T S K'nın en yetkilisi Hamit orada. Ondan sonra Aga orada. Şimdi isimler çok birbirine girmiş. Harun orada. İşte bayağı bir isim var. Koruma var falan. Biz hemen şöyle gelelim. Şöyle bir selamımızı verelim. Karşılamamız. Nasılsın asker?
Sol.
Sol.
Sağ ol.
Siz de sağ olun. Siz de sağ olun. Hoş bulduk. Karşılamanız çok güzeldi. Çok çok memnun kaldık. Çok sağ olun. Şimdi NATO klanının içini bir gezelim ARKENAYNLAR. İçeride ne var ne yok. Bize e, öncelik edecekler şimdi.
Gelin eşlik edeyim ben.
Tamam. E, şöyle geçelim.
Albay Ekim.
Şöyle geçelim.
Takip edin.
Evet bizden de tabii görüyorsunuz. Yüzbaşı Kartel burada. E, Rexit, Enes burada. Oğuz arkada. Oğuz sol tarafıma geç. Evet şimdi gördüğünüz gibi NATO bütün imkanlarını seferber etmiş. Askeri araçlar falan. Çok güzel ya.
Binin böyle size öndeki arabayı alalım.
Çok güzel. Tamam ben hemen geçeyim şöyle.
Binin ar arkaya binelim.
Şöyle geçelim. Evet güzelce baselere doğru giriş yapıyoruz. Evet evet evet. Bak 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 içeride bizi Cenk karşıladı. Evet bak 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 şahane. Oo, burası eğitim yeri herhalde. Burada gidiyoruz gibisinden biz de ona göre.
İn. Burada iniyoruz.
Barış, Ege tanısın sen.
Gelebilirsiniz benimle.
Evet gidiyoruz şimdi. Benim adamlar burada gördüğünüz gibi Kartel burada, Oğuz burada, Enes burada. Evet şimdi gidiyoruz. Ya işte.
Burası bizim toplandığımız yer. Toplantı falan yapıyoruz burada.
Oo mekan güzelmiş ha.
Şurada da eğlence yeri var.
Şuna bak. Gazino. Vay.
Burası bizim toplantı yerimiz.
Tamam, burası toplantı. Askerde eğlence yerine gazino derler. Disiplin koğuşuna da disco derler.
Evet. Buradan.
Evet, vay vay vay. Burada sinema falan mı izliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz burada? Tiyatro falan mı?
Yok, burası şey, e, birlikte planlar yapıyoruz.
Tiyatro alanı mı?
Plan yaptığımız yer.
Oo, toplantı yeri NATO'nun üst karargahı.
NATO toplantı. Aha.
<laughs> Çok güzel ha vallahi bak.
Evet.
Oo, güzel. Başka? Geziyor muyuz daha?
Bundan daha güzel yerler de var. Gelebilirsiniz.
Tabii pat put dışarıdan pat put sesler geliyor.
Burası bizim gazino
Herhalde NATO askerleri eğitim mi yapıyor? Herhalde eğitim yapıyor.
Evet.
Evet, güzel.
Gelebilirsiniz ben.
Ya nerede?
Buradan.
Buradan. Oo, şuraya bak.
Burası da bizim
Sauna.
gazino. Yok, burada eğleniyoruz.
Oo, burası da.
Eğlence falan yapıyoruz.
Vay, ne yazıyor? Orada ne yazıyor? Rıfa. Oo, güzel. Adamlar işi biliyor ya. NATO'lar işi biliyor. Bizde de hep şey var böyle disiplin eğitim yerleri falan var. Adamlar eğlenceye şey yapmış. Güzel.
Hı.
Güzel. Devam ediyoruz değil mi? Şimdi dışarı doğru çıkıyoruz.
Evet.
Vay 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 vay. Ulan var ya harbiden. Yalnız bu eğitimler normal mi? <laughs> Bina bina sallanıyor. Arkadaşlar normal değil mi? <laughs>
Normal, normal.
Normal.
NATO eğitim komutan.
Yani bunlar normal atışlar yani değil mi? Lan oğlum ne lan atom vay lan atom bombası mı?
Evet. NATO için normal. Atışlar.
Aha. Ama asker öldü. Herhalde ölmedi, bayıldı galiba. Tamam, devam. Normal, normal.
Bayıldı. Kim atıyor o R P G'yi?
Korkudandır.
Korkudan normal. Ben o bombalayanı <laughs>
Evet, tamam.
Atsana bir silahını.
Tamam, güzel. Evet, gördüğünüz gibi askerlere nazar değdi arkadaşlar. Nazar nükleer bombadan daha şey. Oo, burası levazım herhalde.
Evet.
Burası depo.
Depo işte, yiyecek deposu, petrol deposu, benzin deposu, vay her şey var burada. Şuraya bak. O kolilerin içinde ne var?
Gelebilir.
Cephane mi var?
Silah, mühimmat.
Kolilerin içinde cephane, yiyecek, bir de silah.
Evet.
Lan yoksa az önceki patlamalar <laughs> cephanelikte biri sigara mı içti? Ne yaptı, doğru söyleyeyim. <laughs>
Evet.
Olabilir komutanım.
Benim aklıma weys Baba geliyor direkt ama neyse.
<laughs>
<laughs> Neyse. Evet, burası neresi? Bu gittiğimiz yer.
Burası bizim uçak sürme yerimiz. Uçak eğitim yerimiz.
Sanırım e, bazı personelin maaşlarını vermiyorsunuz. <laughs> Bazı sesler geliyor acayip acayip. <laughs> Yani arkadaşlar
Aynen öyle komutanım.
Bazıları zor durumda kalıyor.
onlara bir dikkat
Ay.
Evet, zor durumda kalıyor bazıları.
edelim lütfen. Evet yani hani tamam yani dolar euro falan şey oldu ama koskoca NATO yani değil mi? <laughs> Neyse.
Buradan helikopter F on altılarımız uçuş yapıyor.
Oo bak NATO'nun bro F
Rolling kalkabilirsin.
Evet.
of of F yirmi iki şöyle bir aha bizim için gösteri yapacak. Evet o şuna bak. Vay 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 be. Şii.
Tamamdır.
Yalnız o kalkan kimse mükemmel kalktı ha vallahi helal olsun.
Hı.
Rolling.
Ulan süper be.
Rolling.
Peki geri kalan uçaklar nerede? Yerin altından mı çıkıyor?
Gelebilirsiniz.
Onlar gemideler.
Ha, gemideler.
Evet, yerin altından çıkıyor.
Ha, güzel, harika.
Şurada bir özel yerimiz var.
Of of tarete bak, tarete bak. Vay vay. Ulan oğlum NATO neymiş lan? Bilseydim NATO olurdum.
Korunma
Devam edelim hadi bakalım.
Şimdi gerçekten NATO güzel bir şeymiş arkadaşlar. Klan ben bu kadar şey beklemiyordum, güzel.
Bizim
Bir de şu nöbetçi kulelerini falan bir gezelim e, müsaadenizle.
en önemli yerimize
Bakayım uyuyan asker yok değil mi?
Buradan da Burada kule
NATO iyi çalışıyor kanka.
Oo, radara bak.
gibi bir yer.
Üf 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 üf. Eğer bu radar doğruysa burada düşmanlar gösteriyor cızık mızık.
Yok, onlar bizim uçaklarımız.
Yok, onlar normal.
He, normal, onlar bizden, tamam, harika. Yani NATO çok güvenilir. Yani gördüğünüz gibi ne personelin maaşını aksatıyor.
Evet.
Yani ne yani basesinden uçak eksik. Yani ne levazıma bak, dop dolu, ağzına kadar dolu neredeyse adamlar. On numara her şey var ya. Oo, burada basketbol potası da var. Vay, sporla da uğraşıyorlar.
Evet.
Güzel güzel. Vallahi var ya, on numaraymış ya sizin yer. Vay vay vay.
Size ana yerimizi göstereceğiz şimdi.
Gösterin hadi gidelim.
Ana karargâh gibi yerimiz.
Tamam. Şimdi NATO'nun ana karargahına gidiyoruz arkadaşlar. Hala gidiyoruz bak. Yani şu an yerin kaç kilometre altına indik bilmiyorum yani. Bayağıdır yürüyoruz.
Bir geminin altı da var daha çok.
Şu an bu bir gemi mi?
Hı hı, evet.
Yo, bura karargah.
Yok, burası gemi değil.
Yok, bura karada base. Karanın base.
He, tamam.
Evet.
Bir de gemimiz var. Uçak.
Bir de geminiz.
Sizi daha gemiye götürmedik. Gemide de bir sürü yer var böyle.
Oo daha. Of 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 of.
Daha ana yere gelmedik yani.
Vay vay.
Burası ana planları yaptığımız yer. En büyük yer yani.
Bakalım bakalım şimdi.
Sizi götürelim şimdi.
Bak bak şuraya bak. Vay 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 vay.
Bu
Aha, asker bize selam veriyor. Hemen bir selamımızı atalım askere.
Burada bir haritamız var.
Biz de şöyle bir selamımızı verelim. Şöyle tamam, selamımızı verdik. Şimdi devam edelim. Burası da ana sistem karargahı. Ha? Bütün gizli planlarınızı burada mı yapıyorsunuz?
Evet. Evet.
Aynen.
Vay vay vay. Peki yani NATO klanının şu anda oyundaki düşmanları kim?
Iıı, şu anlık Rusya Silahlı Kuvvetleri
Rusya.
Rusya.
düşmanımız.
Başka? Oo, burası da San Andreas haritasının tıpkısının aynısı.
Başka yok şu anda. Evet, aynısı.
Ha.
Dağlık tepeleri de aynı çizimi yaptık.
Tamam. Herhalde bu sigara içen kumandan mı?
Evet.
Başkomutan.
He, kumandan. Dur.
Burada sigara içmezseniz daha güzel olur.
T S K'lı.
Yalnız e, aynen burada sigara içmeyin, cephanelik hemen <laughs> şurası. Kumandan ne yapıyorsun? <laughs> Taşağını yesinler, dur etme eyleme. <laughs> Az önce olanları görmedin mi? <laughs> Neyse bak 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 NATO askerlerine bak.
Gelin isterseniz.
Hemen geliyoruz.
Ee,
Sizi ana gemiye götürelim. <chuckles>
Bizim mekanda dökülüyor. Geçen tavana sıvacı çağırdık. Sıvacı abi ben oraya gelmem diyor. Niye diyor işte. Memo Başçavuş bizi diyor rahat bırakmıyor diyor. Allah Allah. Hemen şuraya bir şey yapalım.
Komutanım yapacak bir şey yok.
Hemen bir selam attı. Selam atalım. Tamam, devam. Şimdi nereye gidiyoruz? Ana gemiye mi gidiyoruz?
Gemiye.
Oo, bir de geminiz var. Savaş gemisi herhalde ya.
Eee
Yoksa uçak gemisi mi?
Evet, uçak gemisi.
Buyurun komutanım.
Hı, geç şuraya bin. Dur, kapı açık kaldı, hareket etme.
Binin arkaya isterseniz.
Bir dakika, şöyle yapalım.
Tamam.
Ee, anladım.
Kapılar biraz bug'lı da. Kapılarda biraz sorun var.
Herhalde kapıları biraz yağlatın arkadaşlar.
Yağ Aynen, yağlayacağız onları.
Hani koskoca NATO yani şimdi. Onları lütfen önemini verelim.
Evet.
Memo, bizim araçların kapısına söylediğim gibi gres yağını çalıyorsunuz değil mi oğlum?
Evet komutanım, çalıyoruz.
Aman ihmal gelmeyin.
Olabildiğince gıcır gıcır hale getirmeye çalışıyoruz.
Tamam, geçen yavşak mutfaktaki şeyi çalmış, sürmüş kapıların menteşelerini, yemek yağlarını.
Sizi burada indirelim.
Evet komutanım, o
Kapıdan
Oradan değil, buradan.
biraz yanlışlıkla oldu.
Onu uyardık komutanım. Sıkıntı yok.
Tamam, kapıdan bir ses çıkıyor. Car. O ne lan? altmış dokuz. Vay, NATO savaş gemisi. Vay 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 vay. Bakalım lan, NATO Birleşmiş Milletler çok güçlü ya. Siz kaç tane milletten oluşuyor bu NATO?
Eee, toplamda yedi tane.
Okey, bakalım. Oo, bak bak bak. Aman tanrım bak.
Jet havalanmış komutanım.
Jetler dik kalkıyor bunlar. Yani kalkması için şeye hiç gerek yok. Yani direkt bak, helikopter bile var. Bak bak bak. Yaklaştıkça sis böyle aralandıkça makineler ortaya çıkıyor. Bak, Apache'ler mapache'ler, vay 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 vay. E kalkacak mı bu uçaklar tek tek? Ne oluyor bismillah. Aha. <laughs>
Yanımızdan geçti.
Rezil herif.
<laughs> Komutanım birini aldı götürdü.
Sanırım ufak bir hata oldu galiba. Yaşıyor mu acaba? Bakalım şur şuradan bir.
<laughs>
Yok, bir şey olmaz, bir
Neyse tamam,
Yaşıyor
şey
görmemiş olalım.
yaşıyor.
Bayılmıştır komutanım. Bir şey olmaz ona.
Eğitim galiba.
Bayılmıştır, bayılmış.
Tamam, yazın eğitim zayiatı. Bakalım.
Evet, evet.
Buradan o ne?
Kartondan da o ya.
Bizi de götürecek komutanım.
Bak o kadar hızlı uçuyor ki uçaklar sesten daha hızlı.
Köprü altından.
Bak bakayım, hala eğitim yapıyorlar. Güzel. Bak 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 bak.
Atak taarruzu.
Şuna bak, Apache'lere bak.
Sigarayı söndürürseniz Bey.
Kaç basıyor bu en fazla?
Eee, iki yüz yetmiş.
iki yüz seksen yedi.
iki yüz yetmiş basıyor.
iki yüz yetmiş. Oğlum bizimkiler niye sekiz yüz basıyor lan o zaman? O bizdeki şey var ya, e, atak.
Ne o?
Atak var ya bizde.
Ne a Atak.
Ya atak yaptık biz, biliyor musun? Böyle Apache Mapache hani e, Amerika'ya özgü bir şey biliyor musun? Biz de dedik hani atak yani edelim ama o kadar atılıyor ki saatte sekiz yüz bir koyuyor. Neredeyse yani uçak avlayacak ya.
Güzel.
Evet evet kaliteli uçaklarımız komutanım.
Geçen mesela bizim pilotu arıyorum. Neredesin diyorum. Komutanım uzaya çıktım. Şu an helikopter kontrolden çıktı. Ay'a geldim. Gelin beni alın diyor. NASA'yla görüştük biliyor musun?
Yani.
Allah Allah.
He, o sorun biraz.
Aha. Şey lan aşağı asker atladı.
Yo, o eğitim eğitim, paraşüt eğitimi.
Pa lan.
Paraşüt eğitimi, paraşüt.
Bu mesafeden.
Oo bak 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 sistemlere bak.
Denize atlıyorlar, denize.
Oo harika. Bak bak bak.
NATO askerlerinin gücüne bak. Bak teknolojik imkanlara bak. Hiç yüzmüyorlar bak. Direkt uçuyor buraya bak.
Ve biz denizaltımızı gösterdik mi? Denizaltımızı.
Denizaltıdan mı var sizde?
Evet, denizaltı, gemi ve karargâhımız.
Bak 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 şuraya bak. Oba oğlum bu NATO neymiş lan? Bak F otuz beş kalkacak şimdi bak. Yüksel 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 yüksel. Bak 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 bak. Kalkamıyor oğlum, üstümüze geliyor. Kalkamıyor, kalk. Bak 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 bak.
Yakın temasta durmayın komutanım.
Vay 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 vay. Şunun tipe bak, duruşa bak. Şu tasarıma bak be. Dikine kalkıyor bak, görüyor musun? Tabi tabi devam edelim. Yani teknolojik imkanlarınız gözlerimizi büyülüyor. Bak şuna bak. Şu sistemlere bak be. Vay be. Apache'ye bak şimdi. Ey maşallah. Vay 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 vay.
Ekleyelim isterseniz.
Bak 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 bak. Şuna bak be ulan. Püf. Çok güzel. Bu kim lan?
Ha, bu bir arkadaşımız ya, kıyafetlerini giymeyi unutmuş da.
Oğlum. Tamam vurun gitsin, vurun gitsin, vurun gitsin. Vur, adam sızmış. Vur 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 vur. Heh tamam.
Sıkın, sıkın.
Tamam. O ne lan öyle cıbıl cıbıl burada o kadar yani kumandan var.
Arada iki adam gitti de komutanım.
Ayıp değil mi lan? Devam. Of of F otuz beşlere bak. Araçlara mı ineceğiz?
Buradan buradan başlatayım. Yok yok, buradan direkt giriliyor.
Geminin içine.
Geminin içi burası. Geminin
O ne lan?
Top,
içini daha göstermedik.
Bir dakika dur, bu ne?
herkes bir toplansın.
Bu normal mi?
Bu evet, bizim atalarımız bunlar.
Atalarınız.
Savaşırken bu toprakları alırken evet.
He, atalarınızın elinde Uzi var.
<laughs>
Vay be, iki bin on yapımı.
Evet, evet, pompalı da var ellerinde bu.
Helal olsun. Vallahi var ya ulan, milletteki ataya bak.
Komutanım kazıya kazıya e, varılmış buralara herhalde gördüğümüz kadarıyla.
Vallahi kazıya kazıya değil oğlum.
Evet.
Elek gibi dele dele varılmış. Görmüyor musun adamın elindekini?
Şöyle silahlarımız da var, ileri teknoloji.
Bak. Hemen geliyoruz bakalım. Bakalım. Oo.
Önünüzdeyim şu an.
Ne o? Roket atar.
İleri teknoloji kilitlenen roketatar. Evet, kilitleniyor otomatik.
Çalışıyor değil mi?
Evet, çalışıyor. Deneyelim mi isterseniz?
Atış alanınız varsa orada test edebiliriz.
Gelin, edelim sizden.
Şey kumandan oraya götürüyorsun da bir sakatlık olmaz değil mi? Ha, testi bunda mı yapacağız?
Yok yok, olmaz olmaz. Evet.
Tamam. Hadi bakalım testi bir yapalım. Ona mı sıkacağız?
Evet.
Paramparça oldu komutanım.
Vay vay vay. Diğer serverlarda da biz bayağı aktifiz ama şu anda mesela bu server gerçekten de mükemmel derecede yani hazırlanmış.
Gelin.
Kim hazırladıysa ellerine sağlık. Çok güzel hazırlamış.
Gelin bu içeriye.
Geldik. Bu ne?
Sadece siz gelin ki görün. Biz mesela kafalarımızı birleştirerek insanları düzeltebiliyoruz yani ileri teknoloji olarak. Mesela elin eliniz mi koptu? Gerek yok hiç.
Allah Allah. Direkt şey yapabiliyorsunuz yani.
Gerek yok. Biz böyle şey yapabiliyoruz, evet, birleştirebiliyoruz yerine.
Makinelerle falan birleştiriyorsunuz ha. Vay be. Ulan teknolojiye bak be.
Evet, evet.
Vay vay vay.
Burada da sedyelerimiz.
Şu neymiş? Oo, burada askerlere Vay vay vay. Ha, siz
Ölmüş mü?
Evet, bu maynalarımızı
savaşa asker gönderiyorsunuz değil mi? Yani siz savaşta yaralanan insanları burada e, yani işte çeşitli yani şeylerle tedavi ediyorsunuz.
Tedavi ediyoruz. Üst düzey tedavi ediyoruz. Hı hı.
Ee, peki bu şu anda yerdeki askere ne olmuş?
Evet.
Bu yani ne olmuş da bu hale gelmiş?
Bu asker mayına bastı.
Bomba patladı yanında.
Mayına bastı. Yalnız öyle, nasıl bir mayınmış lan, ta kafaya kadar gitmiş.
Mayına bastı.
Bizdeki mayınlar ayak koparıyor. Bu askerin bastığı mayın herhalde bence önce mayına basmış, sonra düşmüş, düştüğü yerde de mayın varmış, öyle patlamış galiba. Kesinlikle öyle olmuş.
Aynen, evet.
Kesinlikle öyle olmuş. Biz savaşa asker göndermiyoruz ya. Biz artık yani robotlar yaptık. Yani robotlar şey yapıyor gidiyor. Hani bizde de öyle bir şey var.
Ha.
Teknoloji. Siz de bizim basemize yani geldiğinizde biz size tek tek gösteririz. Herhalde artık
Aşağıya.
İnmeyelim ister Gelin, gelin.
herhalde artık yemekhaneye gidiyoruz değil mi?
Yok, burası bizim özel yerimiz.
Yok tamam. Ulan ne zaman ne zaman yedirecekler acıktık.
İleri teknolojilerimiz vesaire.
Tamam hadi bakalım gidelim, devam edelim.
Yemekhanemize götüreceğiz zaten.
Tamam hadi bakayım şimdi bakayım burası neymiş. Ee, vay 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 bak bu adam uçak jet motoruna kafa atıyor. Siz çok karmaşık bir askeri sisteminiz var galiba kumandan değil mi? Çok yani her ülkeden var. Bizden var mı?
Evet, evet.
Bizden var mı?
Sizden yok. Türk bir tane var.
He.
O da Arca Arca albayımız.
İngiliz biraz kaçalım.
Ha, Arca Albay tamam güzel. Bak bak.
Amiralimiz daha doğrusu.
Bak bak burası da
Amiral.
Komutanım dalış ekipleri.
dalış ekipleri he. Bak vay vay vay. Lan boğuluyor gibi sanki. Heh, yok yüzüyor
Yok yok.
Yok dalgıç.
tamam.
Tüpleri var da.
Tamam aman ha.
Gelin isterseniz yemekhaneye götürelim sizi.
Bak bak bak. Ha sonunda yemekhaneye gidiyoruz değil mi? Hadi bakalım.
Evet.
Şimdi NATO yani teknolojisi bu kadar güzelse tabii şimdi yemekleri de bayağı güzeldir. İtalyan mutfağı, Rus mutfağı, ondan sonra Amerikan mutfağı, fast food, fast food. Mesela mesela bizim Enes hamburger hamburger çok sever.
Var yemek.
Öyle değil mi Enes? <laughs>
Evet, öyle.
Tabii her şey var bizde.
Oğuz da Oğuz da çok sever. Enes'in jeton biraz geç düştü. Oğuz da çok sever. Ham, hamburger.
Ben kelle paçayı daha çok severim komutanım.
Kelle paça. Oo vay. Ulan bu da mı atanız?
Evet. Evet, evet.
Evet.
Hep silahlarla.
Vay arkadaş.
Bunun adı Franklin Jordan.
Franklin Jordan.
Evet.
Vay Franklin Jordan.
Aynen.
İsmi bile güzel. Şuna bak.
C I A ajanı.
Franklin Jordan. Bu Franklin Jordan'ı çok seviyorsunuz herhalde.
Özel C I A.
Her yerde Franklin Jordan var. Bu da Franklin Jordan'ın avradı herhalde. Doğru muyum?
Evet.
Aynen o karısı. Bunun adı da e, Natasha Jordan.
Karısı vay be. Natasha Jordan. Vay Natasha vay.
Aynen.
Gördüğünüz silah da özel C I A'nin silahı.
<laughs> Daha çok daha çok Bitches'a gibi geldi ama Bitches Jordan gibi geldi ama neyse hadi bak. Devam.
Bakalım, vay silahlara bak. Oo, of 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 of.
Buradan taarruzlarımızı alıyoruz. A- Askerlerin ayakkabılarını karşılıyoruz buradan.
Vay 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 vay. Çok güzelmiş be. Harbi harbi var ya şu, şu ya şu silahsal sistemlere bak, şu botsal sistemlere bak ya.
Gelin öbür silahımızı da gösterelim. Gösterelim.
Hamit.
Roket atar.
Kumandan Hamit.
Efendim?
Yerine koyayım.
Görüyorsun değil mi? Ne kadar disiplinli, ne kadar güzel yani yapılmış bir base.
Aynen.
Yemekhaneye götüreyim.
Vay vay vay.
Gelin. Burası değil. Evet.
Bizim baselerin içinde de çadır var anasını satayım.
Gelin gelin burası.
Yine yine Basel imalathanede.
Yemekhaneye geldik. Oo. Ulan her yerde tıklım tıklım dolu dolu, şuraya bak. Vay yavrum vay.
Buraya oturabilirsiniz. Slash otur.
Vay vay vay.
Oturun biz size yemekleri getirelim.
Yemek de geliyor. Oo, hadi bakayım.
Komutanım
Nasıl oturuyoruz lan? X'e mi basıyoruz? Neye basıyoruz?
hayır komutanım. T slash otura basın.
Slash otur.
He, T slash otur.
T slash.
Oğlum al bununla film çek lan. Evet hadi bakayım şimdi. Vay vay vay. Karşıya da şey geçsin,
Oturun.
Bırakayım.
NATO'lar geçsin. Heh, Alpa da gelsin. Tamam.
Şöyle.
Ee, bakayım Cas Santos.
Şöyle de bırak.
Vay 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 vay. Ulan var ya. Harika bir klan.
Burada sigara içebiliyoruz değil mi?
Sigara serbest herhalde.
Evet evet.
Tamam iç. Sana serbest kumandan iç.
Evet.
Bak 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 sigara yakışa bak. Karizma adam ya. Bu kim lan?
Buyurun yiyebilirsiniz.
Bu karşımda sigara içen kim? Amiral mi?
O Alfa Bey.
Komutanım yakan yakana. Biz de mi yakalım acaba?
Yok yok. Biz sigara içmiyoruz lan. Biz Yeşilaycıyız.
Biz kullanmıyoruz komutanım.
Tamam zaten biz sigarayı kimseye yani tavsiye etmiyoruz. Hani şu anda e, burada niye böyle bir sigara girişimi oldu bilmiyorum ama yani sigara asla, sigara, alkol bunların hepsi zararlı olduğu için yani biz asla önermiyoruz.
Evet.
Burada da zaten yani arkadaşlar size server'ın güzelliğini göstermek için yani şey yaptılar, içtiler salatalıklar ama olsun güzel.
Aynen öyle.
Evet şimdi bak görüyorsunuz
Aynen öyle.
Bir ara Galata Kulesi'ne de götürürüz.
dizilişe bak. Galata Kuleniz de mi var?
Yallah. Evet.
Vay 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 bak.
Komutanım shift'e basarak kalkabiliyorsunuz.
Gelin.
Yok dur bir dakika. Hani lan yemek?
E, getirdik ya.
Lan!
Ben getirdim.
Lan çekin şunu!
Ya,
<laughs> Çekin şunu! Kayda alıyoruz, çek şunu.
Buraya bir montaj yaparsınız.
Vay anladık. İçeride ne gibi şeyler dönüyor anlaşıldı. Kalkın lan gidiyoruz artık başka gezecek yer yoksa. Yürüyün. Tamam var mı başka gezecek yer?
Hamit Kumar.
yok yok.
Para çalın.
Siz de binin isterseniz.
Üstün teknoloji jetpack'lerimiz de var.
Aynen aynen, şu an tepemizde zaten, harika. Bak bak adamlar süpersonik çalışıyorlar ya. Evet ARKENAYNLAR, gördüğünüz gibi serverımızda NATO baseyi gezdik. Çok da şaşırdık. Sizler de izlediniz. Gerçekten şahane bir baseydi. Yaklaşık kırk yedi dakikalık video oldu. Bunu mümkün olduğunca kısaltacağım. Tabii ki ilerleyen günlerde diğer baselerden de bize çağrı gelirse onları da değerlendiririz. Şimdilik bu kadar. Aşağıdaki açıklama kanallarına abone olmayı unutmayın ARKENAYNLAR. Aynı zamanda bu server'ın I P'sini de aşağıda paylaşacağım. Bu server'a gelip bu klanın basesini, bu klanın adamlarını beğendiyseniz gelip yani bunlardan kendinize pay çıkartabilirsiniz. Bilginiz olsun. Deyin ki beni alın, beni alın. Alırlar yani. Alırsınız değil mi? Gelmek isteyenleri.
Alırız.
Aynen bak alırlarmış.
Alırız tabii ki de her zaman.
Evet şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Schweizer!
Dietro lumina.